Ne yapıyorsun?
Yastıklardan kurtuldum. Görüşmeyelim. Nasıl?
Sen ne yapıyorsun?
Gel oturalım.
Dur biraz sarılayım ya. Geç. Ne yapıyorsun?
Yastıklardan kurtuldum öncelikle. Bak.
Daha yaratıcı olmuş.
Daha yaratıcı oldum. Sen ne yapıyorsun?
İyi, ne yapayım? Ben de tam kırmızı odayı, odayı seni çağırsam mı, çağırmasam mı diye düşünüyordum.
Tostumu yedim, bekliyorum. <laughs> Sen yine bayrak sallamadın değil mi?
Sallamadım.
O bayrak bende.
Ama şey, e, hani biz sabah görüştük diye şey yapmak istemedim.
Evet. Emre bir şey soracağım. Ben böyle çok seviyorum ya seni. Yine bu konu geçti. Böyle dayanamıyorum ya. Aşık mısın, niye seviyorsun diyorlar. Ne alakası var ya?
Niye aşığım?
Kör kütük aşık değilim dedim yani hani.
Aşık da olabilirsin.
Şu an.
Olabilirsin. Nasıl değilsin?
Ama şu an bir dakika, sen aşık mısın şu an?
Bir dakika. Belki.
Yani şu an aşığım. Ya bilmiyorum hani aşık değilsen niye seviyorsun gibi bir durum oluyor. E, kanım kaynıyor, seviyorum, değer veriyorum.
Niye sevgilin? Sonuçta biz beraberiz yani. Beni sevmen kadar normal bir şey yok mu? Onlar, onlar sevmiyorlar mıymış?
İlla aşık olmak mı lazım? Ben de dedim her gün.
Erkek arkadaşlarını falan sevmiyorlar mıymış onlar?
Hayır, her gün duygum yoğunlaşıyor. Şu an kör kütük aşığım diyemem dedim yani, haberin olsun.
İyi demişsin. Sorun yok yani.
Ha, belki de aşığım. <laughs> Ya bilmiyorum ama hani buna sürekli bir isim koyamazsın ki zaten.
Belki de aşk.
Aşığım, şöyleyim, böyleyim. Bunun bir ölçüsü de yok bence. Çok değer veriyorum, içimden geliyor, seviyorum. Sen bu durumdan rahatsız mısın?
Gayet mutluyum ben ya. Yani benimle ilgilen, benimle ilgilenmem benim gayet hoşuma gidiyor yani.
Bir de sana bir şey,
Kime ne? Yani ben gayet mutluyum bu durumda.
bir de sana kısaca bir şey danışmak istiyorum aslında.
Söyle bir tane.
Yani burada bunu konuşmak istemiyorum, bizi konuşmak isterim ama biliyorsun, cidden soruyorum bunu.
Ne o?
Yani Didem'le yaşadığımı biliyorsun. Sence özür dilemeli miyim? Çok kısa soruyorum.
Bak ben seninle... Tamam.
Yani anladın sen bence beni.
Tamam. Tamam şöyle ben sana şöyle söyleyeyim. Bak bir tane. Ee, benim zaten kafamdaydı seninle bunu konuşmak.
Hı.
Ama daha uygun, daha müsait bir zamanı bekliyordum.
Ama bir dakika, sen söylemeden önce öyle hareketleri var ki hani özür dilesem de bir şey olmayacak gibi.
Bak bir tanem tamam dur. Bir şey. Tamam olsun. Olsun. Ben sana sadece şunu söyleyeceğim. Bak. Benim burada Adnan'la çok uzun zamandır bir dostluğum var.
Ben de bunu düşündüm.
Tamam mı? Adnan ben gerçekten çok severim. Yani benim kardeşimdir Adnan.
Evet biliyorum, söylüyorsun.
Onun nişanlısı, sevgilisi bizim yengemiz olur. Tamam mı?
Ya ileride de evlendiklerinde eve girip çıkacaksın belki.
Heh. Aynen öyle.
Bunları da düşündüm bak aslında.
Ya bunların hepsinin şeyi var zamanı. Bir dinle beni, tamam mı? Bizim onunla baş- başka bir kardeşliğimiz var. Yani benim için bu böyle. Onun için de öyle.
Şimdi Didem de onun nişanlısı olduğu için o bizim bacımız, kardeşimiz sayılır. Yengemiz sayılır yani, anladın mı?
Yengen oluyor.
Sen de aynı şekilde Adnan'ın yengesi sayılırsın. Tamam mı? Onun sana karşı bir tavrı olmaz. Benim de onun nişanlısına karşı bir tavrım olmaz. Senin aranda geçen bu sorunlu durumdan dolayı senin gidip özür dilemen aslında en doğrusu. Bırak. İsterse o e, kabul etmesin. İsterse hani farklı karşılasın. Ama sen bunu yaparsan e, hem beni de mutlu edersin, hem kendi içinde rahatlatırsın, hem karşındaki insanların da gönlünü almak bize en çok yakışan şeydir.
Bunu ben de düşünüyorum. Düşündüğüm için sordum ama senin de fikrini merak ettim.
Ama benim fikrim bence çok güzel bir şey bu. Bunu düşünme, düşünmüş, düşünmüş olman çok güzel bir şey.
Ama hayatım öyle hareketleri var ki ben konuşuyorum sinek vızıldıyor gibi şak şuk hareketler yapıyor. Hani ya bilmiyorum, çok gıcık tavırları var.
Tamam hayatım, sen sen git bu konu hakkında, çünkü bu durum e, hassas bir durum. Bununla alakalı sen de ki kusura bakma de. Sen de söyle. Bak de bizim de bizim de senin
İstemeden olduğunu söyledim ama ona rağmen nefretle bunu isteyerek yaptığımı düşünüyor. Bu çok üzücü. Anladın mı?
tamam biliyorum bir tanem, biliyorum ama sen ona söyle de ki bak da senin de de e, bir adayın var.
Kontrolden çıktım diyor.
Benim benim hani benim erkek arkadaşımla senin nişanlın da en yakın arkadaşlardı. Yani bizim böyle olmamamız lazımdı. Düzgünce konuş ama yine istemezse tamam de çekil. Hiçbir şey deme sonra. Yani ben senin...
Bak ben ondan hoşlanmıyorum evet ama o benden bence nefret falan ediyor.
Tamam bir tanem, olabilir. Tamam, normaldir. Tamam. Bizim için böyle. Yani yapacak bir şey yok. Yani düzelir. Belki düzelmez, bilemem. Ama sen bunu yap. Tamam mı? Hiç de çekinme, gocunma.
Ama sen benim isteyerek böyle bir şey yapmadığımı biliyorsun değil mi?
Biliyorum, biliyorum, biliyorum. Ya bunu bilmesem yani anladın mı? Biliyorum. Kimse yaşamak istemez böyle bir şey. Yani herkesin hayatında böyle şeyler olabiliyor ama doğru değil. Daha temkinli olmak gerekiyor. Tamam mı? Ben senin yanındayım yani. Hani bundan yana ben sana zaten şey yapmadım.
Biliyorum.
Sen zaten aklı başında bir insansın, mantıklı bir insansın. Bir şey yaptığın zaman bir hatanı görebilecek kapasiteye sahip bir insansın.
Görüyorum ve bunu o gittiğinde de, onlar gittiğinde de söyledim.
Heh. Tamam.
Yaptığımı onaylamıyorum dedim.
Tamam. Yani gitmeleri hani bizim gitmeleri bizimle alakalı bir şey değil.
Yine olsa yine yapardım demedim.
Ben sanmıyorum yani çünkü uzun zamandır buranın bir vermiş olduğu bir doluluk var.
Doldu. Onu kendisi de söyledi zaten. Dolmuştum diye.
Aynen öyle bir tanem. O yüzden e, sen olabildiğine sakin kal. Gerisi bizi zaten şey yapmıyor yani hani.
Bak ben düşündüm. Hani dilim içimden geçti ama dilim bir türlü varmadı.
Bak hayatım, ben Adnan'la Adnan'la dün akşam telefonda yarım saat konuştum.
Adnan'dan da hani kusura bakma diyecektim ama
Dün değil, ondan önceki akşam. Onun gelmeden önceki akşam. Ben yarım saat boyunca ona dedim ki bak biz seninle kardeşiz. Biz seninle kardeşiz. Ben bunların hepsini onunla konuştum.
vakit tamam. Ya bir sarılayım, tamam gideceğiz.
Hadi görüşürüz. İyi bak kendine, tamam mı?
Mis.
Hadi gel.
Gideyim. Teşekkür ederim.
Ama düşme.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Öyle oluyor arada.
Geç gel. Geç geç.